Değerli basın emekçileri, değerli il eş başkanlarımız ve ekran başında bizleri izleyen değerli halklarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün il eş başkanlarımızla toplanıyoruz. Dün de kadın eş başkanlarımızla bir aradaydık. Hem Türkiye, Orta Doğu ve dünyadaki yeni gelişmeleri birlikte değerlendirdik. Hem hem yaşadığımız sekiz Mart, Nevrozlar, Amara yürüyüşü ve onun akabinde Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısı olan Barış ve Demokratik Toplum çağrısıyla ilgili yeni yol haritamızı hep birlikte bugün bir kez daha konuşacağız ve birlikte değerlendirmeler yapacağız. Evet değerli arkadaşlar, bizler Mart ayı boyunca alanlardaydık, meydanlardaydık. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, Nevroz etkinlikleri oldukça kalabalık, güçlü, moral motivasyonu çok yüksek geçti ve o moral motivasyon ve kitleselliğin Amara yürüyüşüne de yansıdığını hep birlikte gözlemledik, gördük. Ben bu anlamda emeği geçen bütün arkadaşlara, başta il eş başkanlarımız olmak üzere emek veren bütün yerel il ilçe örgütlerimize ve genel merkez yöneticilerimize teşekkürlerimizi sunuyorum. Ee, Amara yürüyüşü Gençlik Meclisimizin öncülüğünde gerçekleşti ve dört gün devam etti. Daha sonra Demokratik Kurumlar Platformu öncülüğünde iki günlük festivalle taçlandırılmış oldu. Gerek sekiz Mart'ta gerek Nevrozlara katılan milyonların, gerekse Amara'da olan gençlerin, kadınların, Kürt halkının ve onlarla dayanışma içinde olan bütün halkların bir ortak talebi vardı. O da Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü. Bu süreçte özellikle yapılan çağrının, barış ve demokratik toplum çağrısının, Sayın Öcalan'ın koşullarının düzenlenmesi ve özgür bir biçimde bu çalışmalara katkı vermesinin mesajı çok güçlü bir biçimde verilmiştir. Çok güçlü bir sahiplenme yaşandı. Özellikle Nevrozlarda milyonları dolduran, alanlarda milyonları dolduran insanların en temel mesajı barış ve demokratik toplum çağrısını sahiplenmek ve bunun gerekliliklerinin yerine getirilmesi için devlete, iktidara ve her kesime milyonlar çok güçlü bir mesaj verdi ve bu çağrının arkasındayız dediler. Evet, bu çağrının hep birlikte arkasında olduğumuzu defaatle ifade ettik. Ve ne yazık ki, ne yazık ki mevcut olan iktidar bu konuda henüz önemli bir adım atmış değil. Henüz milyonların bu çağrıyı sahiplenen gerek yurt içi gerek yurt dışı Her kesimin sahiplenmiş olduğu bu çağrının yaşam bulabilmesi için gerekli olan siyasal, yasal zeminin ve toplumsal zeminin oluşmasıyla ilgili DEM Parti olarak bizler gece gündüz çalışıyoruz ama henüz iktidardan bu anlamıyla ve devletten atılmış bir somut adımı göremiyoruz. Değerli arkadaşlar, birazdan bu konuya yine değineceğim ama yine sözlerime başlarken bugün altı Nisan Öldürülen Gazeteciler Günü. Ben Musa Anter, Uğur Mumcu, Hrant Dink, Ferhat Tepe, Metin Göktepe, Kadri Bağdu, Nazım Daştan, Cihan Bilgin şahsında bütün öldürülen gazetecileri saygıyla, minnetle anıyorum. Onlara minnet borcumuz çoktur. Gazeteciler başta yurttaşlar olarak bizlerin haber alma hakkını savunmaktalar. Özgür kalemler, özgür klavyeler yurttaşın haber alma hakkını, hakkı için gece gündüz çalıştı, bedel ödediler. En ağır bedeli yaşamlarıyla ödediler. Ve bugün gazete öldürülen gazeteciler günü dolayısıyla yaşamını yitiren bütün basın emekçilerini bir kez daha saygıyla anıyorum. Ve şu da sözümüz olsun ki hiçbir kalem, hiçbir gözlük, hiçbir klavye kırılmayacak. Ve herkes özgür bir biçimde haber yapabilecek, bizler de haber alma hakkımızı kullanabileceğiz. Değerli arkadaşlar, dünya genelinde jeopolitik gerilimler çok ciddi bir tırmanış içinde. Halkların Orta Doğu başta olmak üzere dünya ölçeğinde verdikleri özgürlük ve demokrasi mücadeleleri jeopolitik anlamda artan bu baskıcı rejimlerin ve bu yeni gelişmeler ne yazık ki bunların üzerini örtmektedir. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Bakın yedi Eylül'de İsrail'in Filistin'i işgaliyle başlayan süreç, Rusya-Ukrayna savaşı, Lübnan, Irak, Yemen, İran'daki gelişmeler ve en son Suriye'de yaşanan önemli gelişmeler. Bütün bunlar bizzat Türkiye'yi, bizzat bizleri, bu salonda oturan her insanı tek tek etkilemektedir. Bu yaşanan gelişmeler birbirinden asla bağımsız değildir. Bakın Trump'ın en son yaptığı açıklamayla birlikte ticaret savaşlarına yepyeni bir boyut kazandırdığını görüyoruz. Çok tehlikeli çıkışlar gerçekten. Ve Çin'in, Çin'e uygulanan politikadan kaynaklı Çin'in de sessiz durmadığını, derinden bir şekilde, sessiz bir şekilde hem ticari, hem askeri, hem siyasi anlamda bütün dünyadaki siyasal gelişmeleri ve toplumsal gelişmeleri doğrudan etkileyecek gelişmelerle şu an karşı karşıyayız. Evet, üçüncü Dünya Savaşı'nın Arifesindeyiz. Üçüncü Dünya Savaşı'nın gerçekleşme olasılığı, yayılma olasılığı, yani bölgesel düzeyden çıkıp daha küresel ölçekte yayılma olasılığı hiç de zayıf değil. Böylesi bir gergin dönemden geçiyoruz. Bakın bugün Avrupa Birliği'nin ve Avrupa ülkelerinin geçmiş dönem tarihlerine baktığımızda oradaki halkın bin bir bedelle kazanmış olduğu insan hakları ve demokrasi konusunda geldikleri noktadan da şu anda bu gelişmeler ışığında geriye düştüklerini görüyoruz. Bu çok tehlikeli. Yine en önemli tehlikelerden birisi dünya ölçeğinde silahlanmaya ayrılan bütçenin gittikçe artırılması, buna Avrupa Birliği ülkeleri de dahildir. Bunlar tabii ki bütün dünyayı tedirgin etmesi gereken konulardır. Ve bütün dünyanın bu süreci Birinci, İkinci Dünya Savaşı deneyimlerine dönerek baktığı zaman Üçüncü Dünya Savaşı'nın bu dönem gelişmesinin nelere mal olabileceğini görmeli. Aynı şekilde nükleer silahlanmanın arttığı bir dönemde bunun Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nın çok ötesinde insan canına mal olacağını ve yeryüzünün yaşanmaz bir yer olmasına sebebiyet vereceğini bir an bile aklımızdan çıkarmamalıyız. İşte biz o nedenle sadece kendi ülkemizde değil, bölgemizde ve küresel ölçekte sınırları tanımayan ve küresel ölçekteki bu çarpışmalara ve çatışmalara karşı enternasyonalist barış hareketini hep birlikte örgütlenmenin tam da zamanıdır. Değerli arkadaşlar, Suriye'deki gelişmeler doğrudan bizleri, Türkiye'yi ve içinde bulunduğumuz, geliştirmeye çalıştığımız barış ve demokratik toplum çağrısını doğrudan etkilediğini hepimiz biliyoruz. Biliyoruz ki Şam'da gerçekleşen yönetim değişikliğinin akabindeki gelişmeler iç açıcı gelişmeler olmadı. Oradaki farklı halklar ve inançlara dönük saldırılar hız kesmeden devam etti. Alevilere dönük, Dürzilere ve Hristiyanlara hem insanları katlettiler hem inanç merkezlerine dönük çok ciddi saldırılar gerçekleşti. Alevi kadınları tıpkı Ezidi kadınlar gibi kaçırılıp yirmi birinci yüzyılda adeta köle pazarında satılan bir nesne haline dönüştürülmeye çalışılıyor. Biz bütün bunlara karşı Suriye'de demokratik bir Suriye'nin inşa edilmesinden yanayız. Ve şunu vurgulamak isteriz ki bir kez daha. Suriye'de Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi'nin geliştirmiş olduğu toplumsal sözleşme bütün Suriye sathına yayılması halinde bu sorunlara köklü olarak çözüm bulacak bir yaklaşımdır, bir toplumsal sözleşmedir, bir anayasanın altyapısıdır. Bunun Suriye'de her, her kim ki oranın iç işlerini belirlemeye çalışıyorsa bunu görmek durumundadır. Demokratik bir Suriye'nin inşası, orada başta Kürt halkının geliştirmiş olduğu seküler, kadın eşitlikçi, özgürlükçü Farklı halkların ve inançların e, yönetimlerde yer aldığı ve ortak yaşamı beraber tesis ettiği bu toplumsal sözleşmenin mutlaka ve mutlaka bütün Suriye sathına yayılması gerekiyor. Ve oradaki yansımaları bizler doğrudan Türkiye'de hissettiğimizi defalarca ifade ettik. Türkiye'de çok ciddi bir kaos yaşanıyor değerli arkadaşlar. Türkiye'deki siyasal gelişmeleri ne Suriye'den, ne Orta Doğu'dan, ne dünyadan bağımsız olarak ele alamayız. Türkiye uzunca bir zamandır çok derin bir ekonomik krizle karşı karşıya. Aynı zamanda demokrasi krizde, yargı krizde, Türkiye'de özgürlükler zaten can çekişiyor. Hal böyleyken bizlerde bir umut ışığı olarak ortaya çıkan Sayın Öcalan'ın çağrısının hak ettiği biçimde mevcut olan iktidar ve devlet tarafından henüz yeterince bu süreçlerin analiz edilmediğini ve hak ettiği ölçüde de karşılık verilmediğini görüyoruz. Bunu da asla doğru bulmuyoruz. Bakın bizler demokratikleşme beklerken, barışla ilgili adımların atılmasını beklerken, İmralı koşullarının düzeltileceğini beklerken, yani özeti aslında basitçe demokrasi adımları atılmasını beklerken neyle karşılaştık? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın içinde olduğu çok sayıda belediye yöneticisine dönük bir operasyonla karşılaştık. Bu operasyonun akabinde Türkiye'nin dört bir yanında, başta gençler ve kadınlar olmak üzere insanlar Türkiye'de bugüne kadar yaşanmış en önemli sivil itaatsizlik eylemleriyle demokratik haklarını kullandılar. Üniversiteleri gençler boykot etti. Aynı zamanda e, ürünlerle ilgili ve alışverişle ilgili gerçekleşen bir boykot oldu. Bu çok önemli bir gelişmedir. Toplum iktidarın gittikçe otoriterleşen yaklaşımına rızalık vermediğini bu çıkışlarıyla, bu demokratik çıkışlarıyla göstermiştir. Ama iktidar bu çıkışlara nasıl yanıt verdi? Bunları anlayacağı yere, bunun sosyolojik, iktisadi, siyasal özgürlükler bağlamındaki talepler manasında, demokratikleşme talebi bağlamında bunu ele alacağı yere ne yaptı? Daha fazla gaz kullandı, daha fazla jop kullandı ve daha fazla yargı sopasıyla insanları gözaltına aldı. üç yüz bir gencin çoğu hala hapishanede tutulmaktadır. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Biz DEM Parti olarak yaşanan bu hukuksuzluklara, yargı eliyle siyaseti dizayn etmeye çalışan anlayışa karşı mesajlarımızı hem yerellerimizde hem genel merkez düzeyinde her fırsatta ilettik ve biz bu antidemokratik uygulamaları asla kabul etmiyoruz.
Bakın bu yaklaşım, yani barış ve demokrasi beklerken gittikçe otoriterleşmeyi amaçlayan bu yaklaşım barışa ve demokratik toplum çağrısı için de bir sabotaj olarak değerlendirmekteyiz. Bu nedenle de ayrıca kabul etmemiz mümkün değildir. Siyaset, yargı, hukuk ve adalet adeta enkaz altında ve bizler bu enkazdan kurtulmak zorundayız değerli arkadaşlar. İmralı'da, İmralı'da Sayın Öcalan'ın tecridinin devam ettiğinin burada altını bir kez daha çizmek istiyorum. Özgür çalışma ve yaşam koşulları ne olursa olsun en hızlı şekilde oluşturulmalıdır. Bu sürecin adına hem diyalog diyeceksiniz hem de diyalog sürecinin işleyişi diyalogsuzluk olacak. Bu olmaz. Yani bu dönemde diyalog sürecinin işleyişi diyalogsuzluk olamaz. Bunu ümit ediyoruz ki devlet haklı ve iktidar doğru bir biçimde okur. Bizlerin özellikle Orta Doğu, Suriye'de ve dünya ölçeğinde bu yaşanan gelişmeler ışığında Sayın Öcalan'ın yaptığı çağrının Türkiye'nin iç barışını kurmak, oluşturmak ve tahkim etmek için ne kadar önemli olduğunun altını bir kez daha çiziyoruz. Bu çağrı sadece Kürt halkının, Kürt halkı için yapılmış bir çağrı değildir. Bu çağrı sadece Kürt kendi hakkını alsın çağrısı değildir. Bu çağrı Türkiye'de yaşayan seksen beş milyon yurttaşın taleplerine karşılık verecek bir çağrıdır. İnsanlar aç, insanlar yoksul. Daha dün elektriğe yüzde yirmi beş, doğalgaza yüzde yirmi zam geldi. İnsanlar geçirdikleri Ramazan bayramında bir kilo çikolata dahi alamaz bir düzeyde. Bu çağrı aynı zamanda Türkiye'deki işçiler için, emekçiler için, yoksullar için, Türkiye'deki Aleviler için, ez cümle ezilen ve sömürülen bütün kesimler için bir çağrıdır. Bu çağrının seksen beş milyon tarafından sahiplenilmesinin ayrıca da böyle bir anlamı vardır. Ve bizler burada şunun altını çizmek isteriz ki, biraz önce de ifade ettim, barışa herkes hazır. Türkiye'deki muhalefetten tutun da birçok kesime kadar hazır. Uluslararası düzeyde daha önce de çok ifade ettik. Hükümetler, devlet nezdinde Avrupa İnsan Hakları Kuruluşları, Amerika'dan Körfez ülkelerine, Suudi Arabistan'a varacak kadar her kesimden çok güçlü bir destek geldi. Bu destek çok önemli. Bu desteğin tarihi bir anlamı var. Bu anlamı eğer devlet ve iktidar doğru okumazsa Türkiye'ye büyük kaybettirirler. seksen beş milyon yurttaşımıza büyük kaybettirirler. O nedenle bazı somutlukların hayata geçmesi lazım. En önemli soyutluk Sayın Abdullah Öcalan'ın özgür bir şekilde çalışma koşullarının sağlanmasıdır. Bir diğeri, meclisi biz baştan beri adres gösterdik. Sayın Öcalan da öyle, bizler de öyle, muhalefet partileri de öyle ve mecliste somut adımların atılması çok önemlidir. Bunlardan en acil ve yapılabilir olanı acil bir biçimde İktidarla muhalefetiyle ortak karar alabilecek bir komisyonun oluşturulmasıdır. Sadece takip eden bir komisyon değil, karar yetkisine sahip ve karar yetkisine sahip olduğu yasalarla güvence altına alınmış bir komisyonun kurulması acildir, elzemdir. Buradan çağrımızı bir kez daha yineliyoruz. A K P iktidarı bugüne kadar sermaye için birçok torba yasa çıkardı. Biz barış ve demokrasi için bir tane yasa üzerinde çalışılsın istiyoruz. Bir demokratikleşme paketi üzerinde çalışılsın istiyoruz. Bunun için de atılacak somut adımlar bellidir, ortadadır. Bugüne kadar pratiğe geçirilmemiş çok sözle karşılaştık. bir Ekim'den bu yana ve bizler diyoruz ki pratiğe geçmemiş sözlerin zaman içinde hükmü kalmaz. Biz DEM Parti olarak zaten geçmiş dönemde de yedi yirmi dört barış ve demokrasi için çalışan bir siyasi partiyiz. İnanın bir Ekim'den bugüne kadar yedi yirmi dördü içerik olarak ikiye katlayan bir çalışma yürüttük. Siz başta il eş başkanlarımız, il ilçe örgütlerimiz olmak üzere, genel merkezimiz olmak üzere gecesini gündüzüne katarak bizler barış için çalıştık. Bizler barışın olması ve bu ülkeye demokrasinin gelmesi için zaten çok bedel ödemiş bir partiyiz. Şimdiden sonra en ağır bedelleri de vermeye, ödemeye hazırız. Yeter ki bu ülkeye barış gelsin, yeter ki bu ülkeye demokrasi gelsin. Aynı duyarlılık, aynı refleks ve aynı emeği biz herkesin ihtiyacı olduğunu bildiğimiz bir yerden devletin de ve mevcut iktidarın da bu konuda aynı emeği vermesini beklemekteyiz. Bu emeğin verilmemesini burada yanlış bulduğumuzun altını bir kere daha çizmek istiyoruz. Ve şu bilinmeli ki oyalama siyaseti, zamana yayma siyaseti hiç kimseye kazandırmaz, seksen beş milyon yurttaşımıza kaybettirir. Ve bizler iktidarın izlemesinden rahatsızlığımızı burada bir kez daha altını çizmek istiyorum. Evet değerli il eş başkanlarımız, değerli halklarımız, bizler bütün dünyada bu kadar ciddi değişimler yaşanırken, küresel sistem kendini yeniden inşa etmeye, yapılandırmaya çalışırken, halklar, ezilenler ve sömürülenler cephesinde yer alan DEM Parti olarak biz de aynı kalamayız. Bizler de yepyeni bir örgütlenme hamlesinin içine gireceğimizi burada belirtmek isterim. Her şey değişirken aynı mücadele yol ve yöntemleriyle değil, Onları daha fazla geliştiren, daha fazla sıçratan bir adım atmak durumundayız hep birlikte. Bu nedenle Sayın Öcalan'ın da belirttiği gibi bizler demokratik siyasette daha fazla örgütlenmemiz gereken bir evreden geçiyoruz. Hem halklar nezdinde, hem Kürt halkı nezdinde, hem Alevi toplumu nezdinde, farklı halklar ve inançlar nezdinde, işçiler, emekçiler, yoksullar nezdinde, kadınlar, gençler nezdinde bizler daha çok örgütleneceğiz. Mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev örgütleneceğiz. Bu konuda da siz değerli il eş başkanlarımıza ve il yönetimlerimize çok önemli görev ve sorumluluklar düşüyor. Zaten barış ve e, barış ve demokratik toplum çağrısıyla ilgili sizler çok derinlikli bir biçimde halk çalışması da yürüttünüz. Bizler bunun karşılığını Nevrozlar'da o milyonların katılımıyla hep birlikte aldık. Demek ki emek verdiğimizde karşılığını alabildiğimizi burada bir kez daha görüyoruz. Aynı zamanda bizler fabrika fabrika, atölye atölye örgütleneceğiz. Kadın hareketi olarak, gençlik hareketi, insan hakları ve ekoloji hareketi olarak bizler her yerde örgütleneceğiz. Neden örgütleneceğiz? İşimiz için, aşımız için, ekmeğimiz için, alın terimiz için örgütleneceğiz. Ana dilde eğitim hakkımız için örgütleneceğiz. Ana dilimizi özgürce kullanabilmek için örgütleneceğiz. İnancımızı bu ülkede dışlanmadan, ötekileştirilmeden yaşayabilmek için bizler örgütleneceğiz. Tecridi kaldırmak için daha çok örgütleneceğiz. Sesimizi daha çok duyurmamız gereken bir evreden geçiyoruz. Bunu unutmayalım. Hasta mapuslar başta olmak üzere cezaevinde bulunan gençler ve bütün siyasi tutsakların özgür olması için daha çok örgütleneceğiz. Yaptırım gücümüzü arttırmalıyız. Buna ihtiyacımız var. Bizler örgütlenerek bugüne kadar geldik ve çok şey biriktirdik. Şimdi sıra mevcut olan örgütlü gücümüzü artık sadece direnen değil, aynı zamanda somut olarak hak kazanan bir evreye taşımak zorundayız. O nedenle, o nedenle değerli arkadaşlar, daha güçlü birlikteliklere ihtiyacımız var. Demokratik Cumhuriyeti de böyle kuracağımızdan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz sekiz Mart'tan Nevrozlara, Nevroz'dan Amara'ya çok büyük bir moral, motivasyon ve kitlesellikle geldik. Şimdi sıra bir Mayıs'ta. Evet değerli arkadaşlar, bütün dünyanın açlık ve yoksulluk çektiği, Türkiye'de açlık ve yoksulluğun çok önemli bir seviyeye geldiği bir dönemden geçiyoruz. Bu ülkede Kürdü de aç, Türkü de aç, Arabı da, Lazı da, Çerkezi de. Bu ülkede ezilenler, bu ülkede farklı halklardan ve inançlardan insanların hepsinin bir ortak paydası var ki işçi sınıfında buluşuyorlar. Yoksullukta buluşuyorlar, alın terinin sömürülmesinde, ekmeklerinin küçültülmesinde buluşuyorlar. Ve biz bu büyük buluşmayı Tıpkı Nevrozlarda, sekiz Mart'larda Amara'da yakaladığımız kitlesellikle bizler bu bir Mayıs'ı aynı bilinçle, aynı ruhla hep beraber örgütleyeceğiz. Ve bir Mayıs alanlarında, meydanlarında ekmek, adalet ve barış için bir arada olacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle ve burada bir Mayıs'a da çağrımızı yenileyerek hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Ve son sözümüz şu olsun ki yaşasın işçilerin birliği, halkların kardeşliği, kurtuluşumuzun yolu buradan geçiyor. Hepinize teşekkür ediyorum.